Herkese merhaba kızlar. Ben şimdi konsolumun içini boşaltacağım, sileceğim, tekrardan yerleştireceğim. Belki siz de görmek istersiniz diye videoyu alıyorum. Masam aslında bunun tam önündeydi ama temizleyeceğim diye e, bu tarafa çektim. Şimdi başlayalım. Bir köpüklü su hazırladım. İçine çok azıcık sirke koydum. Bununla şimdi konsolumu silmeye başlayalım. Burayı komple boşaltacağım. Biraz karışmış tabii. Misafir falan filan derken. Şimdi böyle ilk başta yere koyalım hızlı hızlı. Şimdi içine hazırladığım suyla siliyorum. Kapaklarını da siliyorum şöyle yüzeyden. Şimdi burayı temizledim. Şimdi aynı şekilde şu tarafını da iki kapağını açacağım. Burayı da temizleyeceğim. En son beraber yerleştireceğiz. Şimdi bu tarafı da boşaltıp silelim. Burayı boşalttım ve silelim.
Kapakları da siliyorum içten. Yerleştirdikten sonra bu kapakların dışından da sileceğim. Şimdi yerleştirmeye geçelim. Her tarafı yerleştirdim. Şimdi hemen bu tarafa başlayalım ki sonra da ben size içindeki yaptığım düzeni göstereyim. Hemen şöyle üstten siliyorum zaten. Bu tarafı da bitirdim ama ilk başta bütün kapakları üstten de sileyim. Ondan sonra iç düzenini göstereceğim. Evet, konsolumu temizledim. Şimdi şu kapaktan başlayalım. İçindekileri göstereceğim. Nasıl düzen kurduğumu. Bu arada bir de ben bu üstünü, yani bu üst camı aynayı öncesinde silmiştim. Sonra alta geçmiştim. Şimdi ilk buradan başlayalım.
Burada benim bu tepsim var. Diğer tarafa sığmadı. O yüzden buraya koydum. Burada masa örtülerim var. iki tane. Burada koleksiyondan aldığım çay bardakları var. Bu da arkadaşımın yaptığı Oyda Home'dan bohçama hediye olarak getirmişti. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel, çok zarif on ikili. Hemen bu alt kısımda da hemen bu alt kısma kuplarımı koydum. Tatlı yaparken magnolia falan zaten bilirsiniz. Burada da e, su bardağı setim var zaten misafirlik. Burada çatal kaşık takımımın kutusu var. Hemen şöyle döndüreyim. Burada yine çay bardağı setlerim var. İşte meşrubat bardakları falan var. Şurada da e, pasta için böyle kağıt tabak almıştım. Onlar poşette duruyor. Kirlenmesin diye o şekilde koydum. Hemen diğer tarafa geçelim. Şimdi bu tarafa geçtik. Burada da gördüğünüz gibi misafir yemek takımlarımı bu tarafa koyuyorum. E, burada şu Karaca'dan aldığım e, pasta takımı var. Şöyle göstereyim. Gold. Renklerde. E, ama ben bunları makineye birkaç kere attım. Hemen soyuldu. Yani elde yıkanmak gerekiyormuş. Kenarları hafif soyuldu. Bunları buraya daha ölçülü tartsın diye, hani ağırlık bir tarafa binmesin diye şöyle ikiye böldüm kaselerimi falan. Hemen aşağı geçiyorum.
Aşağıda da
Bu e, kuplarım var benim e, servis tabağının e, altına koyduğum. Onlar bayağı ağır, aynalı. Zaten önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Sofra düzeni yaptığım videolarımda görmediyseniz şuraya küçük bir fotoğrafını bırakacağım. Hemen üstünde böyle e, servis tuzlarımı, kürdanlıklarımı falan koydum.
bu tarafa şeyleri.
Servis tabaklarımı buraya koydum. Şu yukarıdakiler yemek tabağıydı bu arada. Burada işte kayık tabaklarım var. E, sürahim var servis setimin. Onun da tıpası yani böyle <laughs> şeyi sığmadığı için boydan üstüne koydum hemen. Bu şekilde bir düzen yaptım. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.